Aferin sana. Sen artık ayağa kalkıp tutuna tutuna yürüyor musun Kerim? Aferin sana. Bay bay mı yapacaksın anneye? Bay bay. Gel. Gel. Kerim gel. Gel anneciğim. Gel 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 gel. Aferin sana. Sen artık tutunuyor musun? Tutunarak yürüyor musun artık? Gel bebeğim, gel anneciğim. Memini çıkart, memini çıkart. Memini çıkart, güldüğünü görelim. Memini çıkart. Hadi gel. Gel, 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 gel. Kerim, nereye tutundun? Kapıya mı tutundun bebeğim? Aferin sana. Aferin sana. Sen artık yürüyor musun yavaş yavaş? Ne zaman tek başına yürüyeceksin tutunmadan? Ha Kerim? Kerim gel bebeğim. Memini çıkart, memini çıkart. Gel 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 gel. Hadi gel, korkma. Aferin sana. Gel gel gel. Gel gel gel. Hadi gel. Kerim. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Hadi gel bebeğim. Kerim hamakta sallanıyor musun anneciğim? Aferin. Aferin, Kerim'in uykusu geldi. Kerim hamakta sallanıyor. Uyuyacak mı acaba? Anneciğim, sen yine parka mı geldin bebeğim? Oh, hamakta bir güzel sallansın benim oğlum. Uyusun, yapsın. Tamam annem. Aferin sana Kerim. Aferin sana bebeğim. Hadi. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı. Yemesin lahanayı. E e e e. E e e e. Dandini dandini. Uyuyacak, dalacak birazdan ama bayağı sallamamız lazım arkadaşlar. Artık sabrım kalmadı Kerim, sabahtan beri çok huysuzsun ama artık uyuman lazım anneciğim. Tamam mı?
Orası değil Kerim.
Kerim ne yiyorsun? Kerim ne yiyorsun?
Orası. Ucunu yiyor.
Ne yiyorsun Kerim? Mısır mı yiyorsun?
Ucunu yiyor. Bırak da burayı sakızını.
Uyandın mı sen bebeğim? Günaydın, benim oğlum uyandı. Kerim, ham yap, ham yap. Kerim ham yap. Nereye bakıyorsun Kerim? Ham yap anneciğim, ham yap. Oo, mısırı da düştü.
Ne oldu? Oh, Kerim bir güzel mısırını da yiyor. Aferin benim bebeğime. Aferin aşkım. Alkış. Bay bay. Alkış yapacak elinde mısır var, yapamıyor. Bay bay. Bay bay yap. Bay bayı öğrendi benim oğlum, değil mi oğlum? Bay bay yap. Bak abla geldi. Abla geldi. Gıdı gıdı mı yapıyorlar Kerim'e? Bak Cemre sana el sallıyor. Gördün mü? Seni tanıyor. Hemen kuzenini gördü, ona el salladı. Aferin benim bebeğime. Abla seni salıncağa götürsün mü Kerim? Hadi abla seni salıncağa götürsün. Hemen geliyor, görüyor musun Cemre?
Gel gel.
Hadi gel. Hadi git, abla seni götürsün. Oo, Cemre'ye alıştı ha. Ablası onu şimdi götürecek. Siz de düşmeyin, dikkat edin. <laughs> Hadi bay bay. Bay bay Kerim. Bay bay. Hadi git anneciğim. Kerim, sen sallanıyor musun bebeğim? Aferin sana. Abla seni sallıyor mu oğlum? Bebeğim güzel mi? Vallahi Kerim'in keyfine diyecek yok ablası. Sen her gün onu böyle salla, tamam mı? Şöyle bir dönelim, şöyle bir dönelim Kerimcan. Kerim, Anneye bak bebeğim, aşkım.
Bak, bak, anne. Bay bay yap.
Bay bay yap anneciğim, bay bay yap.
Bay bay yap anne.
Kerim. Aferin sana bebeğim, aferin sana.
Kerim bay bay yaptı. Ne oldu?
Bir dakika dur ablası, bir dakika dur, bir video alayım şöyle. Güzel bir poz yakalayayım Kerim'den.
Bak bak bak, bay bay yap.
Bay bay yap bakayım anneciğim. Bay bay yap bebeğim. Kerim.
Bay bay yap. Kerim anneye bay Bay bay.
Kerim bay bay yap aşkım. Anne bay bay yap, anne gidecek hadi.
Bay bay yap.
Hadi gel, hadi gel, bay bay yap, bay bay.
Kerim anneye böyle bay bay.
Kerim.
Hadi gel yapalım.
Anneye bak. <laughs> Yapmıyor. İnadı tuttu ablası. İnadı tuttu. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Bay bay. Sen sallanmaya devam et, tamam mı? Aferin sana bal küpü. Hadi hoşça kal ablası. Siz sallanmaya devam. Ben kaçar, tamam mı? Bay bay. <laughs> Aşkım benim.